Burada kilit konu yine eğiticiler ve eğitim materyali. Biliyorsunuz bir şeyi öğrenmenin en iyi yolu yaparak öğrenmedir. Dolayısıyla bu işi yaparak öğrenmiş olan kişilerin dersleri anlatması çok büyük öneme sahip. Yani bu işin mutfağından gelen, tabiri caizse bu işin tozunu yutmuş kişiler tarafından eğitim verilmeli. Yani eğitimleri veren kişiler daha önce deneyimlemiş olduğu konuları aktarmalı. Bu çok önemli. Bunun dışında bir önemli konu da ders materyali. Materyalin de hem güncel bilgileri içermesi gerekir hem de uygulamadan gelen örnekleri içermesi gerekir. Yani buna durum çalışmaları diyoruz. Dersler içerisinde sadece bir hocanın sınıfa dönüp ders anlatması yerine aslında uygulama örnekleriyle, uygulama çalışmalarıyla bu bilgilerin verilmesi çok büyük önem içeriyor.